Merhabalar. Şimdi uzun bir aradan sonra bir kısa piyasa değerlendirmesi yapalım. Bayağı bir vakit geçti. Neler oldu, neler bitti. Önümüzdeki bir sene, bir buçuk sene neler olur? Kısaca bir hızlı özet yapalım. Şimdi geçmiş videoda ne demiştik? Trump sonrasında piyasalarda dalgalanmalar olacak. Bitcoin'de bir 120 bin, endekslerde yeni zirveler, 6200 gibi. Petrolde yukarıda 80 dolar, aşağıda 60 dolar. Altında önce bir zirve, daha sonrasında yatay bir bant. Tabii ben 3200-3300 görülür diye tahmin ediyordum Nisan'a kadar. Fakat 3500 görüldü. Beklentimden biraz daha yukarı gitti. Petrol tam beklediğimiz gibi 80 dolar civarlarından geri döndü. Altında da beklentimiz aşağı yukarı %6-7 yanılma payıyla gerçekleşmiş oldu. Borsa İstanbul'da tabii daha yukarıları bekliyorduk ama olan siyasi sıkıntılar, siyasi gelişmeler, ülkedeki yaşanan durum Borsa İstanbul'un çok daha negatif ayrışmasını, dünya endekslerinden çok daha negatif ayrışmasına yol açtı. Normalde 13.000-13.500 bandının görülmesini bekliyordum ben açıkçası Nisan-Mayıs ayına kadar ki oralara gidiyorduk. Fakat bildiğiniz gibi olaylar oldu. Çok fazla iç siyasetle ilgili yorum yapmaya gerek yok. Zaten durum ortada. Şimdi kısaca Bitcoin'de hedef gerçekleşti. S&P'de hedef gerçekleşti. Geri çekilmeler oldu. Tarife krizinin olacağını, Trump geldiğinde Çin'le tarife krizinin olacağını söyledik. Ya bu geldikten 3 ay 5 ay sonra mı, bir sene sonra mı olur? Tabii ki orası kestirmesi zordu ama geldikten işte Kasım'da dersek Nisan'da yaklaşık 6 ay sonra bir tarife krizi oldu. Şimdi tarife krizi çözüldü diye endeksler yeni zirve yapıyor. Yeni zirve S&P 500'de çok fazla bir yukarı hareket olacağını tahmin etmiyorum. Yeni zirvenin çok daha yukarılara gideceğini tahmin etmiyorum. 6400, 6300, 6400 bandından dönecektir. Şimdi güncele geçelim. Kısa yorumladık aşağı yukarı neler olduğunu. S&P 500'de yeni zirve yapıldı. 6300 ile 6400 bandına gideceğini tahmin ediyorum. Bu hafta tabii biraz geri çekilme olacaktır. Yeni zirve 6200 civarında görüldü. 5900, 5850 bandı S&P 500 için tekrar 6400'e gitmek için önemli. Ben Temmuz'un 20'sine kadar veya Temmuz'un sonuna kadar belki sarkabilir. Endekslerin pozitif gidebileceğini tahmin edebiliyorum. Tahmin ediyorum daha doğrusu. Daha sonrasında tekrardan geri çekilmelerin başlayacağını öngörüyorum. O şekilde bir projeksiyonum var.
Endekslerde zirvelerdeyiz bence. Artık yukarı çok fazla marj kalmadı. Tekrardan aşağı sert hareketlerin olacağı bir dönem bekliyorum Temmuz'dan sonra. Özellikle Eylül ve Aralık arasında dikkat. Endekslerde tekrar ikinci dalga satış ve S&P 500'ün 4700-4500 bandına, 4600 civarına tekrardan yıl sonuna kadar gelebileceğini tahmin ediyorum. Bu nasıl olur? Tarife krizleriyle olabilir veya Amerika'da resesyona girildiği kesinleşir. Fed'in faiz indirimi konusunda geç kaldığı artık netleşmiş olur ki Fed bence geç kaldı faiz indiriminde. Faizleri şu anda en azından 4, 3,5-4 bandına çekmesi gerekiyordu. Yaklaşık 4-5 ay geç kalmış olarak görüyorum Fed'i. Ve bu geç kalmanın bedeli bence Eylül gibi görülecektir. Ve endekslerde ciddi satış olacaktır. Üçüncü çeyrek bilançolarının ABD'de kötü geleceğini düşünüyorum. İkinci çeyrekte bu kötüleşme başlayacaktır. Üçüncü çeyrek daha da kötü gelecektir. Marjlar çok zirvede. Nvidia gibi, Microsoft gibi muhteşem yediliği adlandırdığımız firmaların marjları çok zirvede. Apple'da hafiften düşüşler başladı. Amazon bilançosu normal. Tesla zaten gelecek beklentisiyle yukarıda kalıyor ama şu anki bilançosundaki takışı çok iyi değil. Ama ben Nvidia, Broadcom ve çok iyi giden bilançolar, Palantir gibi bilançoların yavaş yavaş o marjları, inanılmaz iyi marjları, çok yüksek marjları sürdüremeyeceğini, normal ortalamalara yaklaşabileceğini tahmin ediyorum son 2-3 yılın ortalamalarına. Bu da tabii ki satış getirecektir. Marjların hafif de olsa daralması, tepeden düşmesi. En iyi geride kaldı beklentisiyle %30 civarı, %30-35 civarı teknoloji endeksine, Amerikan teknoloji endeksine satış gelebileceğini düşünüyorum. S&P'nin 6300, 6400'den 4600'e, Nasdaq'ın zirvesinin 22.600-23.000 bandında yapıldıktan sonraki bu hafta 22.500, 22.600'den bir 22.000'e doğru, 21.800'e doğru geri çekilme olabilir. Daha sonra 23.000, 23.200 civarıyla bir tepe yapılabilir. Belki 23.500 olabilir. Oradan sonra Nasdaq'ın da tekrardan 16.000 civarına kadar, hatta belki 14.500, 14.000, 14.500'e kadar sarkabileceğini düşünüyorum yıl sonuna kadar. Ve 2026'nın da endeksler açısından sancılı geçeceğini düşünüyorum ABD endeksler açısından. Kriptolara gelecek olursak, kriptolarda altcoin'lerde bir buçuk sene önce bir rally yaşanabileceğini konuşmuştuk. Orada 3-4 kat yukarı hareketler oldu. Örnek işte AVAX 10 dolardan 40-50 dolara, Solana 30 dolardan 20-30 dolardan 300 dolarlara, XRP beğendiğimiz bir coin'di. Özellikle 5-6 senedir yatıyordu. Hareket yapabilir diye tahmin ettiğimiz bir coin'di. 50 cent 60 centlerden 3,5 dolara kadar gitti. Belli başlı coin'lerde 3 ila 5-6 kat hareket oldu 2025'in 2024'ün başından işte 2024'ün sonuna kadar diyelim. 2024 Haziran 2024 sonu itibariyle.
Oradan sonra geri çekilme oldu. Altcoin'lerde eskisi gibi rally olmayacağını zaten konuşmuştuk. Kısa kalacaktı bu ralliler ve birçok coin yapamayacaktı. Altcoin'lerde hala da ben büyük bir rally olacağını düşünmüyorum. Sadece çok düşenlerde işte tepeden %95 düşmüştür. %50, %60 tepki olur ki o da yetmez. Örnek 100 birimden 10 birime düşmüş bir X coin'ini düşünün. Oradan %100 tepki versin, hadi %50 değil. Ondan 20'ye çıkar. Ortalama 50-60 maliyeti olan birisi, büyük rally Boğa gelecek diye bekleyen birisinin maliyetinin çıkması çok zor olacaktır bence uzun yıllar boyunca. Altcoin'lerde bir rally beklemiyorum. Bitcoin'in de 120-125 bin bandı. Daha önce 140 bin civarı beklediğim zaman olmuştu ama 120-125 bin bandıyla bir tepe yapabileceğini düşünüyorum. Ondan sonra Bitcoin'de yıl sonuna doğru 80 bin, 85 bin bandına çekilebilir bence. Ana hattıyla aşağıda 70 bin, 69 bin, 70 bin bandının önümüzdeki 7-8 ay aşağı kırılmayacağını düşünüyorum. Kabaca 70 bin, 72 bin dip, 120-125 bin tepe. Ama işte yıl sonuna kadar bir 80-85 bin denemesi daha yapabiliriz. Yani 120-125 bin bandı satış, 80-85 bandı alış, naçizane. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan benim gördüğüm Bitcoin'de bu. ABD endekslerine baktık, Bitcoin'e baktık. Altına bakalım. Altın hızlı bir hareket yaptı. Özellikle Şubat'la Nisan arasında çok hızlı gitti. Ben 3200 dolar gelebilir diye düşünüyordum ama 3200-2800 arası bir 3-4 ay oyalanır diye düşünüyordum. İşte Mart, Nisan'la Temmuz arasında. Fakat hızlı yukarı gittiği için bir düzeltmeye girdi ve bence 3100-3150 ile 3400 arasında bir süre altın özellikle Haziran'da başlayan bu bant hareketinin Eylül'e kadar sürebileceğini düşünüyorum. Eylül civarı, Ağustos-Eylül civarı bir 3000'in altına gelebilir veya Temmuz sonu gibi 2850-2950 bandından sekip tekrardan ben yıl sonuna kadar veya 2026 Mart'a kadar bir 3700-3800'de tepe yapacağını ve o major tepenin bir daha 5-6 sene geçilemeyeceğini tahmin ediyorum altında. Fakat yeni tepe yapabileceğini düşünüyorum önümüzdeki 6-7 ay içinde. Bir 2-3 aylık daha negatif, yatay negatif süreçten sonra diye düşünüyorum. Gümüşte 50 dolar hareketin başladığını tahmin ediyorum. Gümüşün yıl sonuna kadar veya 2026 Mart'a kadar o da 50 dolar, hatta belki 58-60 dolar bandını görme ihtimali yüksek görüyorum. Palladium çok geride kaldı. Platin bir atak yaptı. Çok geride kalmışlardı. Palladium'un da 1500-1600, platinin de yine 1600 dolarlara kadar bir 1250 düzeltmesinden sonra ikisinin de 1500-1600 dolara kadar gidebileceğini düşünüyorum 6-7 ay içinde. Bunlar tabii ki Endekslerde satış gelmesiyle belki o anda dip yapacaklardır ama ondan sonra endekslerin satıştan sonra yatay negatif bir döneme girmesinden sonra özellikle 7-8 ay daha da uzun olabilir. Bunlar tekrardan hızlı bir şekilde yukarı gideceklerdir. Geride kalan değerli metaller özellikle altınlardaki farkı kapatmaya çalışacaklardır. Ama tabii ki majör tepelerine gümüş haricinde Palladium'un 3500, platinde 2300 majör tepelerine gelebileceklerini sanmıyorum. Çünkü küresel ekonomide bir durgunluk devam edecek. Amerika'da çok derin olmayan bir resesyon, bir %1 civarı daralma olabilir, öyle %3-4 değil. Çok derin olmayan ama şirket bilançolarında karlılıklarda azalmaya yol açabilecek bir resesyon olabileceğini tahmin ediyorum. 2 çeyrek, 2-3 çeyrek civarı. Bu da Çin'deki yavaşlama da devam ediyor. Avrupa Birliği zaten bir kapasite olarak, potansiyel olarak artık potansiyelini doldurmuş şekilde normal ortalama %1-1,5 büyümeye gidiyor. Hatta Almanya, Fransa gibi 0-0,5 civarı. İşte İspanya'da bir dinamiklik var. 3 civarı büyüyebiliyor. Doğu Avrupa iyi büyüyor falan. Ama birçok Batı Avrupa ülkesi potansiyelini gerçekleştirdiği için orada zaten bir canlanma zor. Ama orada şöyle bir ekstra canlanma var. Almanya'nın savunma sanayi harcamalarını artırması, otomatik altyapı harcamalarını artırması, 500-600 milyar euro gibi bir bütçe. Orada bir önümüzdeki birkaç sene çeşitli sektörlerde canlanma getirecektir. Bu da zaten Avrupa borsalarının, özellikle Alman borsasının, işte Polonya borsasının, özellikle orası da kritik, jeopolitik açıdan, stratejik açıdan kritik bir yer olduğu için ciddi bir yukarı hareketini tetikledi. Devam edecektir diye tahmin ediyorum. Yani daha güçlü kalacaktır. Düşüşlerde ABD %30-35 düşerse işte Almanya %25 düşecektir. Doğu Avrupa borsaları %25 düşecektir. Daha az düşecektir, düşecektir ama Çin'in düşmeye yeri kalmadı ama orada da bilançolar çok iyi değil. Çin'in ucuz kalmasının nedeni, evet, üretim sürekli devam ediyor. Şirket iflasları gerçekleşmiyor. Devlet sübvanse ediyor. Üretim ilk öncelik ama kar ilk öncelik değil. Öncelik üretim, istihdam ve bunu sürdürmek, bu ikisini sürdürebilmek, yatırımları sürdürebilmek. Kar öncelik olmadığı için şirketler çok fazla karlı hareket edemiyor Çin'de ve bu da borsanın baskılanması ile sonuçlanıyor Çin'de. Tabii ki regülasyonların düşük olması, para hareketlerinin kontrollerin, para kontrollerinin sıkı olması Çin borsasının aşağıda kalmasına neden oluyor tabii ki ama bir faktör de bu diye görüyorum. Çeşitli kırılmalar olacak, jeopolitik kırılmalar olacak. Önümüzdeki 5-6 sene ciddi jeopolitik kırılmalara ve piyasalar açısından da ciddi kırılmalara gebe. Kısaca Euro dolarda değinelim unutmadan. Euro dolarda da ben yukarı hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Kısa vade Euro dolarda 1.03'ten bir 1.13, 1.14 hareketi bekliyorduk biliyorsunuz. O gerçekleşti. Sonra bir 1'e doğru tekrar salarım diye 4-5 ay öncesi bir düşüncem vardı. Fakat artık 1.13, 1.14 de geçildi. Ben 1.17.50, 1.18'de bir direnç olsa da artık aşağıda 1.15, 1.14.50'nin kısa vadede kırılabileceğini düşünmüyorum. Yıl sonuna kadar 1.22, 1.23'ün görülebileceğini. Hatta 2026, 2027 civarı da Euro dolarda 1.35, 1.40 Yani yaklaşık 13-14 senenin en yüksek seviyelerini görülebileceğini düşünüyorum. 2026 ortaları veya 2027 başları o bantta 1.35-1.40'ların görülebileceğini düşünüyorum. Yani Euro'nun daha güçlü olacağı bir döneme giriyoruz. Almanya'nın bütçe genişlemesi Euro'ya olan talebi arttıracaktır. Alman faizleri daha yukarıda kalacaktır. Çünkü borçlanma ihtiyacı, borçlanmak Alman tahvillerini daha cazip hale, yani Alman faizlerinin yukarı gitmesini, Alman tahvil talebinin çok olması, yani Alman, şöyle özetleyeyim, Almanya borçlanmak için piyasadan para çekecek. Para çektiği zaman da tahvil verecek. Tahvil arz talep dengesi etkilendiği için arzı sınırlı bir tahvil olup talebi de fazla olduğu için borca karşılık talep olması, faizler yukarı, tahvil getirileri aşağı gelecektir. Yani Alman faizlerinin Amerikan faizlerine göre daha yüksek kalacağını öngörüyorum önümüzdeki birkaç yıl. Bu Almanya'daki savunma sanayi harcamaları ve altyapı harcamalarından dolayı. Bu da Euro'yu güçlü kılacaktır. Bir süre sonra 2026 ortasından sonra özellikle Euro'nun güçlü olması tabii ki Alman endeksinde baskı kuracaktır. Önümüzdeki 6-9 ay değil ama 1-1,5 sene sonrasında güçlü Euro Alman şirketlerini de zorlamaya başlayacaktır ama bu sonranın konusu. Fakat buradan şimdi hani bu öngörümü söylemiş olayım. 2026 ortası, 2026 sonu civarı Euro doların 1.30'u geçebileceğini ve 12-13 yılın en yüksek 2011-2012'den sonra 13-14 yılın hatta en yüksek seviyelerini test edebileceğini düşünüyorum. Kısaca Euro dolarda böyle değinelim. Son Borsa İstanbul'a da bakalım. Borsa İstanbul'un aşağıda 8500-9000 bandını kısa vadede kıracağını tahmin etmiyorum. Düşünmüyorum. Eylül tabii ki olağanüstü bir gelişme olmazsa her an olabilir, yani bunu bilemeyiz. Her an olabiliyor. Her şeye açık. Ülke her an yeni bir gelişme olabilir biliyorsunuz zaten. Hani ekstra bugünkü gündemden farklı bir şey olmazsa 8500-9000'in dip olduğunu, zaten hisselerin birçoğunun 7000 hatta 6000 endeks seviyesine geldiğini, 2-3 yılın en düşük seviyesinde olduğunu, son 2 yılda borsaya girenlerin ciddi zararda olduğunu, özellikle son 2-2,5 yılda borsaya girenlerin ciddi manada overall'larının, eskiden enflasyon hesabı falan yapılıyordu. İşte enflasyona göre şu kadar eksideyim. %50 arttı ama enflasyon %70, ben %20 eksideyim veya faiz %50, ben %40 kazandım ama eksideyim. Şimdi son 2 yılda, 1,5 yılda girenler overall'dan, nominalden %30, %40, hatta bazı portföyler %60 ekside. Trade etmeye kalkıp işte benim hissem gitmiyor, şu hisse gidiyor, şuraya gireyim diye, şuraya girip şuradan zararımı çıkartayım diye düşünenler, hatta portföyleri sıfırlama noktasına gelenler oldu, yani %70-80. Ama ortalama son 1,5-2 senede girenler %30 civarı, %25 civarı nominal bazda zararda. Hesapların %80-90'ı.
Zaten hani endeks 6000 gibi fiyatlanıyor birçok hissede. Hisselerin %80'inde, %85'inde diyeyim. O yüzden hani nominal bazda daha aşağı geleceğini düşünmüyorum. Eylül'e kadar yeni bir zirve de yapabiliriz bence borsada 11.000'i geçip 11.500, 12.500, 12.000 civarına. İşte dolar 40-42 alırsak bir 280-300 dolar bandına. Fakat küreseldeki satış Eylül, özellikle Ekim'de, Ekim Aralık arası veya uzarsa, satış gelmezse, yatay kalırsa en geç ben Şubat Nisan arası, 2026 Şubat Nisan arası geleceğini düşünüyorum. Oradaki satışta işte bizim borsada 12-12.500 ise tekrardan 9.000-8.500 bandına gelip işte doların da 45 olduğunu düşünürsek 200-210 dolar bandının önümüzdeki 7-8 ay içinde test edebileceğini düşünüyorum. Orası orta uzun vade için iyi bir alım fırsatı olacaktır. Şu anda da önümüzdeki 4-5 ay için bence güzel bir alım fırsatı. Yani Borsa İstanbul'da 8800-8600 stop olmak üzere çok olağanüstü bir gelişme olursa 8500 olursa tabii 7000 lira kadar geçilir. Yani orada farklı bir fiyatlama başlar ama %5 %6 stoplu 8806 hissede %10-12 olabilir. Stoplu denenebilir. Hisse bazında önümüzdeki 3-4 ay %40 ila %50 getiri sağlanabilir. Çok dayak yemiş, çok geri kalmış, artık bıktırmış, 3 sene, 2,5 senedir sürekli satış yemiş hisselerde önümüzdeki 3-4 ay %50, %40, %50, yani %40 ile %60 arasında bir hareket olabileceğini düşünüyorum önümüzdeki 3 ay içinde. O hisselere bakmak lazım. Çok dayak yemiş, artık bıktırmış hisselere bakmak lazım. Onlar da dediğim gibi kripto piyasası gibi işte 30 liradan 3 liraya düşmüş. 3 liradan 6-7 liraya gidecektir ama işte maliyetler ortalama 12-13 lirada, 10 lirada, 12 lirada son 2,5-3 senede girenlerin maliyetlerinin yarısı fiyatına gelecektir. Yani o da uzun yıllar maliyetlerinin çıkabileceğini düşünmüyorum. Ama işte bugün giren 3 liradan %85-90 aşağıdan giren için tabii 6 liraya gittiği zaman %100 getiri veya 5 liraya gittiği zaman %70 getiri sağlanabilecektir. Borsa İstanbul'daki görüşlerim de bunlar. Naçizane. Şimdilik bu kadar. Videoyu çok uzatmayalım. <laughs> Yine uzadı. Sevgiler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan değerlendirir. Duruma bakar. Neler olmuş, neler bitmiş, neler oluyor. Dediklerimiz gerçekleşmiş mi, nelerde hata yapmışız. Naçizane fikirlerimizi tekrar açıklarız. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.